Değerli hocam, Türkçe dersinde başarılı olmanın diğer derslere pozitif etkisi hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Kesinlikle Türkçe'de başarılı olmanın diğer derslere etkisi olacağını düşünüyorum. Çünkü bütün dersler bir kere kelime hazinesiyle, kelime kullanımıyla, dilin kullanımıyla ilgili. Düşünce oluşturma dille mümkün. Düşünceyi paylaşmak, açığa vurmak, e, oluşturmak tamamıyla kelimelerle, dille ilgili. Dolayısıyla kelime hazineniz, e, kelime servetiniz ne kadar zenginse ve bu serveti kullanma yollarını ne kadar iyi biliyorsanız o kadar çok anlarsınız ve anlam kurarsınız. Bunlara değindim daha önce, anlama ve anlam kurmaya. Dolayısıyla her ders anlamayı ve anlam kurmayı gerektiriyor. Bunun ama bunun anahtarı dil olduğu için, dil de Türkçe'de öğretildiği için hocam Türkçe dersinde dilin iyi kazanılması bütün derslere bundan dolayı olumlu yönde etkiler.